Bugün tarihin en ilgi çekici, hatta en gizemli olaylarından birini ele alıyoruz, bir imparatorun ölümü. Ama bu herhangi bir imparator değil. Yıl bin dört yüz seksen bir. Çağ açıp çağ kapatan, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet gizli bir sefere çıkıyor ve aniden ölüyor. İşte bu beklenmedik ölüm yüzyıllardır çözülemeyen bir soruyu da beraberinde getiriyor. Her şey o kadar hızlı oluyor ki, bakın son günlerine bir göz atalım. yirmi yedi Nisan'da zaten hasta olmasına rağmen sefere çıkıyor. Sadece birkaç gün sonra bir Mayıs'ta durumu aniden fenalaşıyor, korkunç karın ağrıları başlıyor ve sadece iki gün sonra üç Mayıs'ta kırk dokuz yaşındaki koca imparator hayata gözlerini yumuyor. Ama en tuhafı ne biliyor musunuz? Ölümünün halka duyurulması tam on dört Mayıs'ı buluyor. Bu gizlilik perdesi haliyle pek çok soruyu akla getiriyor. Evet, tam on bir gün. Dile kolay. on bir gün boyunca koca bir imparatorluk lidersiz kalıyor. Sultanın öldüğü tam bir devlet sırrı gibi saklanıyor. Tabii bu sırada sarayda neler oluyordu dersiniz. Bir iktidar mücadelesi çoktan başlamıştı bile. Bu on bir günde yaşananlar kelimenin tam anlamıyla bir skandal. Bakın, o dönemde sarayda görevli olan Baltacılar Ketüdası Kasım neler yazmış. Üç gün üç gece cesedinin üzerinde mum yakılmadı, o kadar kötü kokuyordu ki kimse yanına yaklaşamıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Bir imparatorun naaşına yapılan muamele bu. Bu durum olayın ne kadar kontrol dışına çıktığını gösteriyor. İşte bu gördüğünüz belge o kaosun kanıtı. O saray görevlisinin, yani Kasım'ın yaşananları anlattığı tutanak. Ve bu mektup kime yazılıyor biliyor musunuz? Doğrudan Fatih'in yerine geçen oğlu Bayezid'e. Yani bu bir dedikodu değil, birinci ağızdan resmi bir şikayet. Peki bunca gizem ve skandaldan sonra halka yapılan resmi açıklama neydi? Yani sultan neden ölmüştü? Cevap Nikris. Yani bugün bildiğimiz adıyla gut hastalığı. Bu eklemlerde aşırı ağrılı iltihaplara yol açan bir hastalık. Ve tarihi kaynaklar da Fatih Sultan Mehmet'in pek çok Osmanlı padişahı gibi bu hastalıktan muzdarip olduğunu zaten doğruluyor. Yani aslında mantıklı bir açıklama değil mi? Zaten bilinen bir hastalığı var ve bu hastalıktan ölüyor. Ama hikaye bu kadar basit mi gerçekten? O on bir günlük gizlilik, taht kavgaları, naaşa yapılan saygısızlık. Bütün bunlar sanki bu basit açıklamanın arkasında daha karanlık bir şeyler olduğunu fısıldıyor gibi. İşte bu noktada işler daha da karmaşıklaşıyor ve zehir iddiaları ortaya çıkıyor. Haydi gelin, şimdi bu iddiaların ve şüphelilerin izini sürelim. Bu soruşturmada karşımıza üç ana şüpheli çıkıyor ve her birinin de sultanın ölümünü istemek için çok ama çok geçerli sebepleri var. Venedikliler, Memlükler ve hatta öz oğlu Bayezid.
İşin en ilginç taraflarından biri de şu. Dönemin önemli tarihçilerinden Aşık Paşazade bakın ne yazmış. Han'a şerbeti hangi tabip verdi? O şerbet hanın ciğerini doğradı. Bir şerbetten bahsediyor. Sanki ilaç diye verilen bir şeyin aslında zehir olduğunu ima ediyor. Peki bu gizemli şerbetin içinde ne vardı? Günümüzdeki toksikoloji uzmanları Fatih'in son günlerinde yaşadığı şiddetli karın ağrısı gibi belirtileri incelediğinde bunun ölümcül dozda afyon zehirlenmesiyle birebir örtüştüğünü söylüyor. Yani şifa niyetine verilen o şurup aslında bir zehir olabilir miydi? O zaman şüphelilerimize tek tek bakalım. İlk dosyamız Venedikliler. Yani bir dış güç komplosu. Venedik'in Fatih'i ortadan kaldırmak için ne kadar istekli olduğunu anlatmaya gerek yok. Fatih'in fetihleri Venedik'in bütün Akdeniz ticaretini alt üst etmişti. Ve kayıtlara göre daha önce Fatih'e tam on iki kez suikast girişiminde bulunmuşlardı. Yani denemedikleri yol kalmamış. Venedik dosyasına baktığımızda tablo çok net. Motivasyonları var mı? Kesinlikle. İmkanları var mı? Paraları ve ağları var. Peki kanıt? Venedik arşivlerinde Fatih'in hekimlerinden Yakup Paşa'ya sultanı öldürmesi için yirmi beş bin altın duka teklif edildiğini gösteren belgeler var. Bu çok ciddi bir kanıt. Ama ya katil dışarıda değilse? Ya tehdit Fatih'in kendi kanından, canından, yani ailesinin içinden geldiyse? Fatih'in ölümüyle birlikte iki oğlu arasında kıyasıya bir taht kavgası başlıyor. Bir yanda büyük oğlu Şehzade Bayezid var, dindar biri ama babasıyla arası hiç iyi değil. Diğer yanda ise küçük oğul Şehzade Cem, parlak, yetenekli, askerin ve sarayın gözdesi. Şimdi Şehzade Bayezid dosyasına bakalım. Motivi neydi? Tahtı gözde kardeşi Cem'e kaptırma korkusu. Babasıyla arasındaki dini ve kişisel anlaşmazlıklarda cabası. Hatta Bayezid'in babası için peygamberin şeriatını çiğneyen bir kafir dediği bile söylenir. Peki ya kanıt? İşte burası çok ilginç. Fatih'e son anlarında ilaç veren hekimlerden Acemlari, Fatih'in ölümünden dört yıl sonra zorla aşırı doz afyon verilerek ölü bulunuyor. Söylentilere göre bu emri veren kişi de tahta geçen Sultan Bayezid'in ta kendisi. Bu sizce de biraz şüpheli değil mi? İşte elimizde böyle bir tablo var. Bir yanda Venedik komplosu, diğer yanda bir aile içi ihanet şüphesi. Peki bu beş yüz yıllık gizemi nasıl çözeceğiz? Gerçek ne? Aslında geriye üç ana teori kalıyor. Birincisi resmi açıklama, doğal ölüm. Yani Fatih zaten bildiğimiz gut hastalığından öldü. İkincisi Venedik komplosu. Yıllardır denediler ve sonunda bir hekime rüşvet vererek Fatih'i zehirlemeyi başardılar. Üçüncüsü ise en sarsıcı olanı bir evlat ihaneti. Oğlu Bayezid, tahtı garantilemek için babasının ölümünü organize etti. Hepsinin de kendine göre güçlü kanıtları var ama hiçbiri kesin olarak ispatlanmış değil.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir imparatorun kaderi tıbbi bir talihsizlik mi, yabancı bir devletin hain planı mı, yoksa bir aile içi ihanet mi? Tarihin şüphelileri ortada, kararı vermek size kalmış.